En iyi on Sith videosunu yaptıktan sonra güce dengeyi getirebilmek için tabii ki benzer bir listeyi Jedi'lar için de yapmalıydım çünkü güç denge ister. Ve evet, listede ister istemez kızıp sorgulayabileceğiniz yerler var ama olabildiğince açıklamaya çalışacağım. Yine de baştan söyleyeyim, liste belli başlı karakterleri içeremeyecek. Oyunlardaki güç dengesizliğinden dolayı Galen Marek'i, genel hikayesinden dolayı yeniden doğan Revan'ı falan koymayacağım, yoksa bayağı yukarılarda olurlardı. Onun dışında karakterlerden bahsederken zaten genel bir durum analizi yapacağım. Hadi başlayalım.
Great warrior.
on numara Sifo Dyas. Her ne kadar kesinlikle üzerine tartışılabilecek bir isim olsa da bence listeye giriş için mükemmel bir isim. İşin içinde Jedi'lar ve Sith'ler olduğundan her ne kadar zekalarından önce havalı dövüş hareketlerine baksak da Force bayağı önemli. Ve aslında her ne kadar kendisinden inanılmaz bahsedilmese de tüm galaksiyi değiştirecek bir olaya sebep oldu. Kendisi klon ordusunun yaratılmasına sebep olan kişi.
Master Sifo Dyas was killed almost ten years ago.
Klon savaşlarından yıllar yıllar önce olacakları geleceği görüşüyle fark eden, Jedi Konseyi'ne bir ordu kurmamız lazım diyen ve hatta bu lafı yüzünden konseyden atılan bir adam kendisi. Tabii ki bu onu durdurmadı ve Kaminolularla konuşup ordu hareketini başlattı. Ancak bu hareketi o dönemki Sith'lerin de dikkatini çekti ve Darth Tyrannus yani Count Dooku'nun tuttuğu bir suikastçinin onun gemisini Obadiah üzerinde vurmasıyla orada hayatını kaybetti. Ölümünden sonra klon ordusunun ücretinin ödenmesi vesaire gibi şeyleri Şansölye Palpatine ve Count Dooku halletti. Ayrıca Order altmış altı çiplerinin eklenmesi de o dönemde yapıldı. Sifo Dyas'ı ilk kez Attack of the Clones'da Obi-Wan Kamino'lularla konuşurken duyduk. Sonrasında ise Clone Wars sırasında Palpatine, Sifo Dyas'ın halüsinasyonunu Yoda'ya gösterdi ama onun dışında bu önemli Jedi şövalyesi o kadar da gözükmedi evrende aslında. Sonra ise unutulup gitti. Bu devirde neredeyse hiç kimse bilmiyor. Ama bayağı önemli bir isim yine de.
What if I could tell you who the Sith Lord is?
dokuz numara Kanan Jarrus veya gerçek ismiyle hitap etmek gerekirse Caleb Dume. Evet biliyorum, Rebels bok gibi karakterleri de berbat diyeceksiniz. Ve evet, her ne kadar Rebels serisinin ciddi bir bölümü boyunca tıpkı Padawan'ı Ezra gibi kendisi de yeni şeyler öğrense de kör kalmasından sonra Kanan tam anlamıyla bir ustaydı bana kalırsa. Hem güç hem de bilgelik olarak. Klon savaşları zamanında sadece basit bir padawan olan, yani doğal olarak Order altmış altıdan da o haliyle canlı çıkabilen, Engizisyonculara karşı gayet iyi savaşabilen, Grand Inquisitor'ı yenen, Ezra ile güçlerini birleştirdikten sonra Darth Vader'ı şlak diye fırlatabilen, Bendu ile eğitiminden sonra güç sayesinde duyularını kat be kat geliştirip körken bile etrafını hissedebilen, Ve yani bu tarz şeyleri düşününce aslında ister istemez ne kadar da iyi bir Jedi olduğunu fark edebildiğimiz bir adam. Kör kalmasından sonra dediğim gibi Bendu'nun eğitimleriyle tekrar güç sayesinde her şeyi geri alması bir yana eskisinden bile daha iyi bir hale geldi aslında. Ki kendisi ayrıca blaster kullanımında, birebir işte hand to hand dövüşlerde ve pilotluk konusunda gayet iyi. Adam resmen tam paket, daha ne olsun.
I watched them kill my master. She fought beside them for years and they gunned her down in a second.
sekiz numara Ahsoka Tano. Eh, Rebels'te harika olduğu için Kanan'ı koyup da Rebels'tekilerin neredeyse en iyisi olan Ahsoka'yı koymamak ayıp olurdu herhalde. Ahsoka'yı bu noktada zaten inanılmaz iyi tanıyoruz. Clone Wars'un son sezonunu da gördükten sonra ciddi bir olay örgüsüne sahip olduk ve yani genel olarak harika. Clone Wars finalindeki Siege of Mandalore arkı sırasında Darth Maul'u yenip tokatlaması, sonra Rebels döneminde çok daha gelişmiş bir Ahsoka'nın Engizisyoncuları tokatlayıp Darth Vader ile teke tek attığını görünce işte bu demiştim. Hem hikaye hem de derin olma tarafında hem de gücünü gösterme dengesini çok güzel kurmuşlardı. En iyi on Jedi gibi bir listeye beyaz ışın kılıçlı bir ablayı neden koydun derseniz de
There's no such thing as a gray Jedi. There's no gray. That's pretend fan fiction shit, which is cool, but don't try to canonize it because it doesn't work.
Exar Kun, Galen Marek veya Revan gibi sonradan Sith'e dönmeli garip konumlardaki karakterleri listeye dahil etmedim ve Grey Jedi'yi konsept olarak sevsem de canon değil. Ahsoka iyi biri ve bu onu Jedi saymam için yeterli.
Your vision is flawed.
Bu arada az önce hem Darth Vader'dan falan da bahsetmişken hadi ondan devam edip yedi numaraya geçelim. Anakin Skywalker. Tabii ki burada bahsedeceğim Anakin Skywalker şu sahneye kadar olan Anakin Skywalker.
You shall be known as Darth Vader.
Darth Vader'a dönüşümünden hemen öncesi olan bu sahne. Buradan sonraki haline Anakin Skywalker değil artık Darth Vader dediğimizden oraları ve Obi Wan ile olan final savaşını saymıyorum ama zaten Anakin'in başarıları saymakla bitmez. Adam seçilmiş kişi, yani başka bir şeye ihtiyacı var mı? Anakin'in gelişimini gösteren koca bir Clone Wars'umuz var. Galaksinin en iyi pilotlarından biri. Aşırı iyi bir ışın klonacısı ve Force konusunda potansiyel anlamında evrendeki en iyi kişi. Bakın potansiyel diyorum. Direkt olarak güç değil. Ama bu bile az değil. Karanlık tarafın fiziksel formu diyebileceğimiz Son ve aydınlık tarafın fiziksel formu diyebileceğimiz Daughter'ı aynı anda oradan oraya fırlatıp onlarla oyuncak gibi oynayabilen biriydi ki bunun yanı sıra daha inanılmaz küçük yaşlarda bile aşırı iyi reflekslere sahip olması ne kadar iyi bir güç kullanıcısı olduğunu kanıtlar nitelikte.
Işın kılıcı tarafında da Form dört ve Form beşte uzmanlaşmıştı. Ki Form dört açık alanlarda inanılmaz etkili olan agresif bir stilken Form beş ışın kılıcı dövüşlerinde etkili olan parry ve bloklama ağırlıklı bir stildi. Yani beraberken gayet iyi bir ikililer ki Anakin bu iki yeteneğine rağmen blaster lazerlerini de gayet iyi şekilde yansıtırdı. Peki bu kadar potansiyel olan Anakin Skywalker bile listenin aşağısındaysa listenin üstünde kimler var diyecekler için gayet iyi bir açıklamam var. Potansiyelini ortaya çıkarabilenler tabii ki. altı numara Qui-Gon Jinn. Biliyorum kendisi ışın kılıcı kullanmakta harika olmayabilir. Ama ağır fanlar onu buraya niye aldığımı zaten bence anladı. Sifo Dyas'ı listenin başına almamın sebebi neyse Qui-Gon Jinn'i almamın sebebi de o. Force konusunda inanılmaz becerikli ve bilgili olan bu abimiz Force'un canlılığına o kadar bağlılıkla inandı ki kendi amaçlarını takip edebilmek için Büyük Jedi Konseyi tarafından bir koltuk teklif edildiğinde reddetti. Yani düşünsenize Yoda ve Mace Windu gelip diyor ki gel kardeşim seni Jedi Konseyi'ne alalım ama diyorsunuz ki siz fuck the system. Üstüne adam seçilmiş kişiyi falan buldu. Yetenekleri konusunda da ilkleri sevdiğimi bilirsiniz. Kendisinde sadece Sifo Dyas gibi iyi bir gelecek tahmini değil, üstüne bir de gelecekte Jedi'ların baya baya hile yapmak için kullanacağı bir yetenek var. Force Ghosting. Evet aga, Jedi'lara Force Ghost haline bürünmeyi öğreten abimiz bu. İlk başta sadece ses olarak gözükebiliyordu, yani doğal olarak gözükemiyordu, sadece duyulabiliyordu ama o dönemler bir Force rahibesiyle çalışmaya devam etti. Clone Wars döneminde Yoda ve Obi-Wan'a ulaşıp ölümün bir son olmadığı bilgisini verdi. Hatta sonradan onlara bu tekniği öğretti. Ki bu sayede ileride hem Luke'u hem de Rey'i dolaylı yoldan kurtarmış ve galaksiye barışı getirmiş oldu. Ayrıca bir doksan üçlük boyuyla tam bir dev. Gerçek seçilmiş kişi Qui-Gon Jinn'dir. Hadi bakayım değiştirin fikrimi. Neyse biz devam edelim.
Always remember, your focus determines your reality.
beş numara Obi wan Kenobi.
Hello there.
Onu tanıyorsunuz, onu seviyorsunuz. Gerçek bir Star Wars fanıysanız insanlar nefret edene kadar onlara hello there deyip durdunuz. Hayranların gözdesi, bakan her kızı aşık eden, erkeklere cinsel tercihlerini baştan düşündüren efsanevi adam Obi wan Kenobi. Ama şaka bir yana son kısım doğru olabilir.
You want to go home and rethink your life.
I want to go home and rethink my life.
Tüm şakalar bir yana Obi wan Kenobi kesinlikle hafife alınacak bir adam değil. Jedi'lığı bir kenara bırakın, sadece bir general olarak bile inanılmaz iyi bir taktiksel bir zeka. İşin savaş tarafında harika olması bir yana, insanları bir şeylere ikna etmesi konusundaki yeteneğiyle arabulucu lakabını bile kazandı zamanında. Ayrıca uçmaktan nefret etmesine rağmen Interceptor içerisinde harikalar yaratır, ışın kılıcını tercih etmesine rağmen Blaster'da usta nişancılar gibi olurdu.
Işın kılıcı konusunda da fazlasıyla defansif bir stil tercih ederdi bu arada. Ara ara her ne kadar iki elli bir teknik olan Jar'Kai'yi de kullansa da genel olarak üçüncü form olan Soresu'yu kullanırdı. Her ne kadar hem ustası Qui-Gon hem de padavanı Anakin agresif teknikler kullanmış olsa da kendisi defansif bir teknik seçti ve fazlasıyla da uzmanlaştı. İleride Episode üç sonunda karanlık tarafa geçen Anakin'i yenmesini de Rebels sırasında Darth Maul'un saldırısını okuyup tek darbede indirmesini sağlayan da buydu belki de. Ki yani Grievous'a karşı olan başarılarından bahsetmiyorum bile.
You were my brother, Anakin. I loved you.
dört numara Mace Windu. Listede şu ana kadar bazı noktalarda dövüş yetenekleri her şey değil, zeka ve force yetenekleri de önemli dedim ama burada ona bir istisnamız var. Mace Windu'yu listeye almamın sebebi kesinlikle fiziksel dövüşü. Yani ayrıca inanılmaz zeki bir adam. Daha olayların başlangıcından seçilmiş kişiye yani Anakin'e ve genel olarak bu efsaneye güvenmemeleri gerektiğini şiddetle dile getirdi. Ve ilerleyen zamanlarda da Şansölye Palpatine'in şüpheli hareketlerini fark eden ve onun hakkında ciddi araştırmalar yapmamız gerektiğini savunan kişi de tabii ki yine Mace Windu'ydu. Ama bunların hepsi bir yana en büyük olayı kesinlikle dövüşme stilinden geliyor. Savaş sırasında inanılmaz agresif, tahmin edilmesi inanılmaz zor olan ve Jedi'lara normal şartlarda asırlarca yasak olmuş olan yedinci formu kullanırdı. Çünkü Form yedi inanılmaz tehlikeliydi ve her ne kadar orijinal alt dalı olan Juyo'yu kullanmasa da Vaapad tarzını geliştiren ana isimlerdendi. Kişinin içindeki öfke ve tutkudan güç alan bu tarz, bilge olmayan bir kişiyi karanlık tarafa sürükleyebilecek kadar tehlikeliydi ve bu tekniği kullandığı bilinen tek usta Jedi da zaten yine Mace Windu'nun kendisi. Ki öfke ve tutkuyu bu kadar iyi kullanabilmesi hem aydınlık hem de karanlık tarafı etkin kullanabilmesine yol açtı. Ve bu sayede o ana kadar önüne çıkan herkesi yok eden Darth Sidious'u birebir bir savaşta yendi. Konseyin lideri oldu, hatta havalı mor ışın kılıcını aldı.
You, you might get purple.
Her ne kadar mor ışın kılıcının var olmasının sebebi Samuel Jackson'ın George Lucas'a birader ben mor ışın kılıcı istiyorum demesi olsa da olsun, yine de hikaye olarak havalı.
My name is General Mace Windu of the Jedi Order.
üç numara Rey. Tamam hadi, hadi küfredin, atın sinirinizi. Hadi bekliyorum. Üzgünüm, ne yapayım, kız ana karakter ve Star Wars evreninde neredeyse kimsede olmayan bir plot armor'a sahip. Kim yenecek bu kızı? Ayrıca Jedi tarafında neredeyse isim yok ve ister istemez ana karakter için bir yer ayırmak zorunda kalıyorum. İster istemez bahsetmek zorundayım zaten çünkü dokuzuncu filmin finali biraz fazla overpower bir hareketti.
Ki onun dışında Force Lightning olarak öfkesini dışa vurabilmesi, Palpatine'in torunu olması falan büyük şeyler. Ama her şeye rağmen kocaman bir ama, farkındaysanız Rey Skywalker demiyorum. Filmin sonunda kendine Skywalker ismini vermiş olabilir ama bu benim umurumda değil. Skywalker ailesinden kimse ona bu konuda bir izin vermedi ve kimlik hırsızlığı çok ciddi bir suç. Ben o yüzden devam ediyorum.
Rey Skywalker.
What the hell is this? What? What the fuck?
iki numara Grandmaster Yoda. Artık ağırın da ağırı toplara geldik. Ciddiliğin son raddesindeyiz. bin dokuz yüz seksenden beri herkesin sevdiği minik şirin mi şirin olan adam kendisi. dokuz yüz yaşlarındayken bile oradan oraya balerin gibi uçabilen, kelebek gibi uçup kısa ışın kılıcıyla resmen at gibi sokan bir karakter Yoda. Yakın mesafe bir ışın kılıcı dövüşünde ona kılıcı yaklaştırabilirseniz becerikli sayabilirsiniz kendinizi. Zamanında Anakin ve Obi-Wan'ı beraberken tokatlayan Dooku'yu bile defansif hareket etmeye zorlayan, Palpatine'i yakın dövüşte ölesiye korkutup uzaktan kapışmaya zorlayan, Force Lightning'i toplayıp Avatar'daki Iroh veya Zuko gibi geri atabilen, kelimenin tam anlamıyla bir güç deposu. Ki bunların yanı sıra inanılmaz görünen objeleri sıfır sıkıntıyla kaldırabilmesi, etrafındakilere Force aracılığıyla umut aşılayabilmesi ve genel olarak Yoda olmasıyla burada. Peki Jedi Grandmaster'ını bile geride bırakacak bir isim kim olabilir ki?
Rest thy need.
Bir numara Coleman Trebor veya herkesin bileceği ismiyle hitap etmek gerekirse Google'a Dinozor Jedi yazdığınız zaman çıkan ilk şey.
What the hell is this?
Tamam, açık bir şekilde o değil ama bir numara şakası yapmadan olmazdı. Gerçek bir numara ise Luke Skywalker. Ama bu Skywalker değil. Veya bu Skywalker da değil. Benim bahsettiğim Legends evrenindeki Grandmaster Luke Skywalker. Yani Grandmaster Yoda'yı geride bırakabilecek tek şey başka bir Grandmaster. Hatta ondan sonraki Grandmaster. Yani George Lucas'ın da söylediği kadarıyla kelimenin tam anlamıyla evrendeki en büyük Jedi olan Luke Skywalker. Filmlerdeki olayların üzerine bir ton şey ekleyen, Palpatine'in bir sürü klonunu yenen, Mara Jade ile evlenen, çocuk yapan, Marka Ragnos'u, Exar Kun'u hatta kaos getiren Abeloth'u bile yenen Grandmaster Skywalker. Bu adam o kadar fazla şey yapıyor ki bırak üçlemeyi, kitaplarda yaşadıklarını anlatmaya beşleme, onlama falan hani anca yeter. Sadece Yuuzhan Vong Savaşı olayları bile başlı başına bir üçleme materyali. Ama tüm olayı da hikayesi değil tabii ki. Force'u kullanarak kendini hızlandırıp normalden çok daha hızlı saldırabilen, metabolizmasını hızlandırıp ölümcül yaraları bile birkaç saatte iyileştirebilen, lavın falan üzerinde yürüyebilen bir adam bu. Kelimenin tam anlamıyla babasının olması gereken şey.
Anakin her ne kadar Force konusunda inanılmaz potansiyele sahip olsa da bu potansiyeli gerçeğe çevirebilecek fırsatı ne yazık ki anlayabileceğiniz üzere asla bulamamıştı. Luke, Grandmaster olduktan sonra kendi potansiyeliyle babasının olduğundan çok daha iyi bir seçilmiş kişi oldu. Ayrıca farkındayım, bu liste biraz daha kısa oldu ama karakterler hikayeleri olarak Sith'lerden çok daha az detaya ihtiyaç duyuyordu. Çünkü çoğu ya hakkında az bilgi verilen veya filmler ve animasyonlardan dolayı çok fazla bilgi verilen karakterlerdi. Tabii ki sonuçların bazılarından memnun olmayacak insanlar illaki vardır ve aklınızda tabii ki öneriler olabilir. Liste hakkında yapabileceğiniz değişiklikleri veya bu tarz liste önerilerini yorumlara yazabilirsiniz deyip hafiften kaçıyorum. Sağdaki ve soldaki tuşları kullanarak Sith'leri listelediğim videoya gidebilir veya abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ayrıca hazır videoda bitmişken sağdan ve soldan farklı videolara ve oynatma listelerine gidebilir. Alttaki tuştan da abone olabilirsiniz demeyi unutmamakta fayda var malum. Abone olmanız fazlasıyla yardımcı oluyor ve olursanız da çok memnun olurum. Ama yine de sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.